Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu derste Burp Suite platformunu, uygulamasını göreceğiz. Şimdi Burp Suite nedir? Öncelikle onunla başlayalım. Şöyle Burp Suite nedir yazarsak. Web uygulama güvenliğini test etmek için kullanılan bir platform temelinde cümle olarak bakarsak eğer programı, bu cümle uygulamanın anlamını veriyor zaten bize. Burada alternatifleri de ben gösterdim. Burayı da işleyeceğiz birazdan. Şimdi burada Burp Suite Download ya da indir dersek biz zaten indirme sayfasına atıyor arkadaşlar. Şuraya herhangi bir mail yazarsanız, kendi mailinizi yazmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir mail yazarsanız zaten tıkladıktan sonra indirecek. Şöyle de görebilirsiniz. Download diyoruz. Bizi indirme tarafına atıyor. Burada arkadaşlar profesyonel ve Community Edition var. Biz Community Edition'dan devam edeceğiz. Çünkü profesyonel ücretli. Bu tarafta da işletim sistemimizi soruyor bize. Linux kullananlar Linux'u işaretleyebilir. İşte Apple kullananlar macOS'u işaretleyebilir. Windows tarafı zaten x64'ü işaretleyecektir. Şimdi burada download dediğimiz zaman masa üstüne indirebiliriz arkadaşlar. Bu 300 MB falan ortalama bir dakikaya falan inecek. Şimdi arkadaşlar bu tarafta da Burp Suite'in alternatiflerini görmeniz için bu sekmeyi de açtım. Arkadaşlar ben size her zaman diyorum. Bir şey işliyorsak alternatifini de görmeniz lazım yani. Bu sadece burası için değil. Ya herhangi bir konuda direkt Google'a abi tamam bu kullanılıyor okey de bunun bir alternatifi var mı? Ya da işte bu programı yazan kurum, şahıs, kişi, birey, kimse geliştirmeyi bırakırsa yarın öbür gün işte alternatif bir şey olması lazım ki kullanmaya devam edebilelim mesela. Ya da bir işe girecekseniz mesela Burp Suite'i sormayacaktı adam, Nessus soracak mesela. Ya da Nmap sormayacaktı, Nessus soracak. Yani ne olacak? Onu da bilmeniz lazım biraz. Gidip de aşırı profesyonel olmanıza gerek yok. Ama bilmenizde fayda var. Sonuç olarak bu yolda yürümeye çalışıyorsunuz bir şekilde. O yüzden eğer vaktiniz varsa araştırın abi. Sonuna kadar araştırın yani. Şimdi setup'ımız geldi arkadaşlar. Setup herkesin kullanabileceği, hiç kimsenin zorluk çekmeyeceği bir setup. Genelde zaten bütün programların setup'ı gayet kolay oluyor. Üzerine çift tıkladığımız zaman Zaten next next dediğimizde program yükleniyor arkadaşlar. Burp Suite Linux'a zaten yüklü geliyor. Genelde de yani bir problem çıkmazsa Linux sürümünüzde yüklüdür. Direkt buraya Burp yazarsak zaten açılıyor. <clears throat> Biz bunu şu anda Windows'ta da görün, Windows'unuzda da olsun diye aslında ben gösteriyorum. Normalde zaten Linux üzerinde kullanacağız. Ama işte seçenekler çoğalsın amaçlı bir video bu esasında şu an. Linux'ta da zaten şimdi açacak. Evet, Burp Suite bu şekilde görünen bir uygulama arkadaşlar. Buraları birlikte işleyip ne işe yarıyor bunlar göreceğiz. Çok kapsamlı bir uygulama esasında. Bayağı kapsamlı bir uygulama yani. Şimdi kuruldu. Setup'ı geri dönüşüm kutusuna atabiliriz. Şuraya Burp yazarsak zaten burada da çıkacaktır. Artık bilgisayarımıza kurduk yani. Şimdi bu açılırken şurada da ben size anlatayım. Burp Suite nedir? Yani nedir'i geçtik artık. Nasıl işe yarar? Bunun çalışma mantığı ne? Arkadaşlar şurada bir tane biz varız. Elimizde de bir tane telefonumuz var. Şuraya Burp Suite'i koyabiliriz. Şuraya da bir sunucu koyalım. Nedir bu sunucu? Facebook mesela. Biraz kötü oldu ama kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar biz Facebook'a girerken ne yapıyoruz? Telefonumuzdan Facebook'un linkine tıkladık. İsteğimiz Facebook sunucularına gitti. Sunucudan gelen cevap telefonumuzda yüklendi. Ne oldu? Facebook açıldı cihazımızda. Şimdi Burp Suite ne işe yarıyor? Burp Suite şu işe yarıyor arkadaşlar. İsteğimizi Facebook'a gönderirken isteği havada yakaladı. Biz istek üzerinde oynamalar yaptık. İsteğimiz devam etti. Veyahut isteğimiz gitti. Dönerken isteği yakaladı. İşte request ve response deniyor bunlara. Dönerken yakaladı. Değişikliklerimizi yaptık ve cevap bize geri geldi. Yani ne oluyor burada? Tabi her ikisinde de değiştirebilirsiniz. Giderken de değişir, gelirken de değişir yani. Ama uygulamanın ana mantığı bu giden gelen cevaplar üstünde şu orta kısımda oynama yapabilmek. Ve bu inanılmaz şeylere sebebiyet verebiliyor. Bunu bug bounty yaparken falan da göreceksiniz zaten. Uzuncana bir seri çekeceğiz o konuda da. Şimdi arkadaşlar burayla bizim bir işimiz yok. Burada da mantığı anladığınızı düşünüyorum. Giden isteği yakaladık. İstek değiştirildi. Devam etti. Gelen cevabı yakaladık. Cevap gene devam etti. Bilgisayar işte telefonumuzda açıldı. Burp Suite. Geçiyoruz şimdi buradan.
Şu şekilde görebiliriz burayı. Kendileri, uygulamanın kendileri efendim Chromium kullanıyorlar. Chromium da Chrome'dan aklınıza gelebilir. Bu şekilde görebilirsiniz. Geliştiricisi yine Chrome diye biliyorum. Ekstra yüklemenize gerek yok. Yani bu Burp Suite içinde zaten yüklü geliyor. Tabi Burp Suite'i yani Brave'de de kullanabilirsiniz. Firefox'ta da kullanabilirsiniz. Edge'de de kullanabilirsiniz. Her şeyde kullanabilirsiniz. Bir proxy ve sertifika ayarlarını yaptıktan sonra kullanılabilir. Onları da göreceğiz zaten. Biz burada Open Browser dediğimiz zaman arkadaşlar, o zaten bakın kendisi Chromium'u açtı bizim için. Şimdi burada örnek veriyorum. Google'a girdiğimiz zaman şöyle şuralarda zaten istekler gelip gitmeye başlayacak. Hatta başladı. Buralarda keza öyle. Şimdi buradaki şu intercept'i aklınızda tutun arkadaşlar. Gelelim biz buradan işte Facebook'a girelim mesela. Şimdi arkadaşlar, hatta şurada da durdursak olur. Intercept'i açtık. Yani aslında şunu dedik. İstek giderse tut dedik. Az önce tutmuyordu. Intercept kapalıyken mesela Facebook'a girince giriyor. Yani nereye tıklarsak bize sormadan devam ediyor. Ama intercept'i açtığımız zaman diyoruz ki bundan sonraki neye tıklarsak tıklayalım bizim önümüze getir kardeşim sen bunu. Ve tıkladığımız zaman bakın tıkladık ama dönüyor. Herhangi bir şeye girmiyor. Bize burada getiriyor bilgileri. İşte gidenler gelenler falan. Biz tabi bunları şimdi forward dersek izin verdik. Facebook'un ana sayfasına giriş yaptı. Biz Facebook'a isteğimizi gönderdik. Kardeşim ben senin sitene girmek istiyorum. Facebook da bize cevap olarak siteyi verdi. Temel mantık böyle arkadaşlar. Burada da şu an hala isteklerimiz havada. Ne yapalım? İşte aaa@gmail.com, şifreye de işte myhacker 666 yaptık mesela. Sallıyorum şu anda. Bu istekleri yine devam edebiliriz. Giriş yap dediğimizde bakın buraya şu anda istekler düşüyor ve giriş yapmıyor arkadaşlar. Bakın login tarafında şu anda istek havada bekliyor. Bunlara devam diyebiliriz. Ama login isteği şu anda havada. Biz buna ilet dediğimizde bunun cevabı da bize gelecek. Ama uygulamanın çalışma mantığını şu anda bu uygulamayla ben nereleri hacklerim falan filan o zihniyete girmenize gerek yok. Sadece uygulamanın mantığını anlayın bu videoda. Ben zaten bunun için kapsamlı bir video serisi hazırlayacağım. Yani sadece Burp Suite için. Çünkü bug bounty yapanlar da bu uygulamanın ne kadar önemli olduğunu bilir. Bug Bounty öğrenmek isteyenlere de ben söylüyorum. Uygulama çok önemli arkadaşlar. <laughs> Haberiniz olsun. Şimdi isteği şöyle şunu da küçültürsek aslında çok daha net görünecek. İsteği iletirsek bakın şimdi gitti Facebook'a istek ve cevap da geldi. Yani aslında biz şunu yaptık. İstekleri havada yakaladık. Eğer intercept kapalı olsaydı istediğimize girer. Şöyle şey yapar. Direkt istek de gider, cevap da gelirdi. Biz bu istekleri havada yakalamayı gördük şu an için. Zaten dediğim gibi Linux'ta bu yüklü geliyor ama Windows'unuza da kurabilirsiniz. Kafanıza göre web sitelerine bu şekilde saldırmamanız lazım. Çünkü bu yasal düzlemde gitmesi gereken bir konu. Ama <clears throat> işin esası böyle arkadaşlar. Windows'unuzda da yine Burp Suite'iniz olsun. Lazım olabiliyor yani. Oluyor da hatta. Kullanabilirsiniz bu şekilde Windows bilgisayarınızda da Burp Suite'i. Tabi bunların alternatifi olarak da şurayı da zaten işleyeceğiz. Birkaç tanesini vereceğim, birkaç tanesini vermeyeceğim. Vermediklerimi sizin araştırmanızı isteyeceğim. Çünkü ben size ilk derste de muhtemelen demişimdir. Şu anda da diyorum. Bu sadece izledim, anladım diyebileceğiniz bir meslek de değil, bir alan da değil, hiçbir şey değil. Bu sizin araştırmanız gereken bir şey. Ya ben Burp Suite'i verdiysem ya da işte ben Nmap verdiysem senin Nessus'u araştırman lazım. İşte Nmap alternatif yazman lazım mesela buraya. Nmap alternatiflerinden bakman lazım. Abi ben burada neleri kullanabilirim acaba? Tabi bunlar çok da şey gözükmedi şu anda. Daha başka bir site bulsak da güzel olabilir. Yani arkadaşlar işin esası ben gösterdikten sonra araştırırsanız okey gelişirsiniz. İnşallah da öyle yaparsınız zaten. Ama videoyu izleyip tamam video bitti artık hadi ben de birazcık kapatayım dersi dediğiniz zaman gelişmeniz çok uzun sürüyor. Belli bir yerden sonra da soğuyabilirsiniz. Biz Burp Suite'i Bug Bounty için kullanacağız genel olarak şu platformlarda. Burada da ödül avcılığında
Welcome to our 5-minute tour of the Bugcrowd platform. Let's get
para kazanma yöntemini bu şekilde de kullanabilirsiniz yani bug'lar bularak. Bu şekilde arkadaşlar kurarsınız Windows'unuza. Yavaş yavaş da zaten kullanmayı öğreneceğimiz için kullana kullana, öğrene öğrene ilerlersiniz. Belki de bug hunter olursunuz yani. Tamamıyla size kalmış. Umarım anlamışsınızdır. Kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.